Çalıştığın zaman, paylaştığın zaman.
Başla dayı.
Heh. Başlayayım başkanım. Dağlara yağdı kıra. Kızlar yedi yara diyor. Amasya'nın elmasına, meftun oldum yosmasına. Hamsi kek derken götüverdi ustasına diyor. Kız minever minever diyor. Tomul tomul memeler diyor. İstedim bak vermediler diyor. Vay amını yesin pireler diyor. Kızın elinde hıyar diyor. Alır alır soyar diyor. Elin oğlu değil mi diyor. Gelir amca koyar diyor. Dağlara yağdı kıra diyor. Kızlar yedi yara diyor. Mektup mektup içinde, mektup zarfın içinde, kurban olayım baldız, biraz kalsın içinde diyor. Baldız baldız balkonda yatar, kırmızı külot içinde karpuz gibi am yatar diyor. Kızın elinde hıyar, alır alır soyar. Elin oğlu değil mi, gelir amca koyar diyor. Kız bahçede erik var diyor, ortasında delik var diyor, erikten bağ ver diyor, gel sana bir evlilik var diyor. Hastayım nar isterim diyor, döşeğim ben dar isterim diyor. Dar döşeğin içinde diyor, kara gözlü kız isterim diyor. Mektup mektup içinde, mektup zarfın içinde, kurban olayım baldız biraz kalsın içinde diyor. Bu kadar.
İyi.
Bir bak bakayım başkanım nasıl çekmiş.